Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Bugün borsamız BIST 100 endeksi gene rekor seviyesine ulaştı. Günü gayet güzel kapattı diye düşünüyoruz. Şimdi hisselerle alakalı olarak sizlere gene aktaracağımız bilgiler var. Her gün olduğu gibi bugün de lotların ne kadarı satıldı videosuyla beraberiz. Hemen başlayalım. Bu arada kanala abone olarak destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Abone olmayanlar da varsa bize abone olursa seviniriz arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Bunu da hep birlikte başarıyoruz. Diğer kanallardan biraz daha farkımız var diye düşünüyoruz. Eğer beğeniyorsanız ne mutlu. Çoğu arkadaşımız da yorum yazıyor. Olumlu yorumlar da var. Bizim sayemizde para kazanan arkadaşlarımız da var. Hepinize teşekkür ederiz. Şimdi Tarkim'le başlayalım. Evet, Tarkim 771 lira para kazandırdı. 493 lira fiyatı var. 107 lira 50 kuruştan halka arz oldu. Şu anda 771 lira para kazandırdı arkadaşlar. Bugün 16. gündeydik. 16. gündeydik ve kırmızıyla işaretlememdeki amaç lotların tamamı satılmış oldu. Yani 16 günün sonunda bütün lotlar 5 milyon lot satıldı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bugün Tarkim'in 16. gününde kazandırdığı para tam tamına 771 lira ve %358 kar var. %358 kar var. 2 lotta 770 lira para kazandırdı. Gayet güzel maşallah diyelim. Bakalım nerelere gidecek, neler yaşayacağız. Bundan sonraki aşamalarda çok önemli. Her gün önemli diyoruz. Evet, gerçekten önemli. Bugün düne, ondan önceki güne istinaden daha az lot satıldı. 484.180 lot satıldı. Kapanışta 119.223 lotla kapandı. 119.223 tavanda bekleyen emir vardı. 484.180'de lot satıldı. %9.7'si bugün satılmış oldu. Toplam lotlara baktığımızda 5 milyon lotu vardı. Bugünle beraber 5 milyon 352.861 lot satıldı. O da %107 yapıyor. Yani bütün lotların hepsi satıldı arkadaşlar. Hayırlı olsun. Bundan sonrası için güzel günler inşallah bizi bekler. Hep beraber izleyip göreceğiz. Gelelim Reeder'a. Reeder zaten 6. günde lotların tamamı satılmıştı bugün de. Bugüne baktığımızda gene tavan fiyatta 8 milyon 638 bin 160 emir var tavanda bekleyen.
Ve bugün 10 milyon 658 bin 392 lot satıldı. Toplamdaki lotu söylemeyeceğim zaten. Gün geçtikçe artıyor. 390 bin civarında bir lot satılmış. Geçelim onu. Tarkim'de bugün arkadaşlar 9. gündeydi ve 21.86'dan 9 gündür tavan giden hisselerden Tarkim 9,5 liradan 21 lira 86 kuruşa geldi. Ve Tarkim'de Tarkim diyorum ve Reeder'da bize bugünle beraber 577 lira para kazandırdı. O da %135. %135 kar etmişiz arkadaşlar Reeder'dan. Reeder'ı biz kaçıncı günde söyledik bilmiyoruz ama sanırım 2-3 gün önce ya da 4 gün önce de olabilir. Söyledik. Dedik ki biz bu şirkete işte ekleyeceğiz, devam edeceğiz. Güzel şirket. Biz telefonun kaç kameralı olduğuna bakmıyoruz. <clears throat> Şirketin patronunun açıklamaları var. Bakın onu da paylaşayım ben size. Bir sonraki videomuz o olsun. Eğer vakit olursa onu paylaşayım. Habertürk'e bir röportaj yayınlamış. Bir saatlik bir yayın. Oturun izleyin abi. Yani güzel şeyler kazanırsınız. Güzel bilgiler var. Hani doğrudur, yanlıştır, yalandır bilemeyiz. Ama şirketin hedefleri var. Şirketin güzel işleri var. Umarım güzel yerlere gelir. Bizim amacımız şirkete yatırım yapmak. Yaptık da hani kimisi şey diyor yorumlarda. Kimseye takılmıyoruz da. İşte ne kadar reklam parası aldınız vesaire. Arkadaşlar biz daha YouTube'a başlayalı başlayalı kimseyle ne bir anlaşmamız var. Yani info yatırımla bir anlaşmamız yok. Herhangi bir kanaldan bir teklif vesaire bilmem ne. Böyle reklam alma falan hiçbir şey yok. Biz kendi yağımızla kavrulan bir vatandaşız, borsacıyız. Biz bildiğimiz bilgileri de öğrendiğimiz şeyleri de sizlere anlatıyoruz. Sizlerin de para kazanmasına belki de vesile oluyoruz. Dedik yani söyledik de hani dedik biz ekliyoruz, yapıyoruz, yorum da katıyoruz. Bu şekilde yani 577 lira para kazandırdı, gayet güzel. Ama tabii eklediğimiz için daha da fazla para kazandırmış oldu. Bereket versin. Hatsan'a bakalım. Hatsan bugün 8. günde 205 lira kazandırdı. 7 milyon 312 bin lot vardı tavanda bekleyen Hatsan'da. Bugün bireysel yatırımcıların hiçbirine maalesef Hatsan vermedi arkadaşlar. Verdiyse de bilmiyorum ama zannetmiyorum. Bireysele vermedi. 18.20'de emir girsek de dahi Hatsan herhangi bir şekilde alım fırsatı bugün vermedi. Bugün alanlarda zaten info vardı. Deniz, Gedik, Thrive, Sanko, Yapı Kredi gibi kurumlar aldı. Satanlar zaten Alnus vesaire Yapı Kredi, küçük yatırımcıların kurumları. Bugün %2.34'ü satıldı. Toplam lotlar 44 milyon 300 bin, 28 milyon 24 bin 467 toplam lot satıldı arkadaşlar.
Bu da %63.20 yapıyor. Toplam lotların %63.20'si satılmış oldu. Umarım daha yolu vardır. Şimdi Hatsan'da böyle aracı kurum dağılımına baktığım zaman şöyle milyon lotlar vesaire daha henüz öyle alımlar gerçekleşmedi. Yani tabii ki alanlar var. Mesela örnek veriyorum, en fazla alan burada Bankof 1,5 milyon lot aldı. Daha sonrasında Şeker geliyor, 1 milyon lot aldı. Osmanlı 800 bin lot aldı. Yani böyle lotlar var. Bundan sonra ne olur bilmiyoruz. Hani Info 2 milyon satmış, Global 2 milyon satmış. O arada da zaten şu 6. tavanda fırsat verdi. Orada biz yakaladık, aldık. 2 tavandır da devam ediyoruz. Bundan sonrası için zaten gayet güzel olur eğer tavan tavan Cuma'ya kadar seri olursa 3 gün boyunca gayet güzel bir şekilde yolumuza devam edeceğiz biz de artı olarak. Gelelim DMR Gıda'ya, DMR Gıda diyorum. DMRGD'ye gelelim. DMR'de de arkadaşlar 47 lira para kazandırdı bugün DMR. 47 lirada 3. gündeyiz. 106 milyon lot var tavanda bekleyen. DMR de bize %32.91, %33 kar bırakmış 3 günde. Toplam lotların da şöyle baktığımızda %807.680 lot satılmış. 807.618 lot satılmış. O da toplam baktığınız zaman %1'i satılmış oldu arkadaşlar, lotların tamamının %1'i satıldı. 66 milyon lot var. Güzel. Yolu uzun gibi gözüküyor. 106 milyon lotla 281 bin lot satılmış. Yani yazık olmuş. Bunları alanlar seviniyordur. Satsalar da alsak diyen aracı kurumlar. Böyle arkadaşlar, Tarkim'de, Reeder'da, Hatsan'da yarın tekrardan T eşleşmede göreceğiz. Gene heyecanlı bir anlar yaşayacağımızı düşünüyorum. Bugün olduğu gibi Tarkim ve Reeder tavana kilitledi. Bunları izledik. Canlı yayınlarda gördük. Hepinizi bekliyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu paylaşıp beğenebilirsiniz. Bize destek olabilirsiniz. 100.000 abone hedefimiz var. İnşallah bir an önce bu hedefi tutturursak çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Hoşça kalın.